Çok kıymetli özel insanlarımız, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nüzü kutluyorum. Bir gün değil, bir ömür boyunca hatırlamak dileğiyle sizleri saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Çok kıymetli özel insanlarımız, değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğindeki AK Parti hükümetleri on dokuz yıl boyunca ötekileştiren değil, toplumun bir bireyi olarak topluma kazandıran, onların maddi manevi her türlü ihtiyaçlarını gideren bir anlayışla özel insanlarımızı başımızın tacı yaptık. Evde bakımından her türlü desteğe kadar vererek onları bizim başımızın tacı olduğunu bir kez daha gösterdik. Sevgili özel insanlarımız, bizler sizlerin her zaman yanınızdayız ve hizmetkarlarınız. Bizler AK Parti hükümetleri olarak engelli vatandaşlarımızın, özel insanlarımızın Allah'ın bize birer emanet olduğunu şuuruyla ve bilinciyle onların her zaman yanında ve yakında olmaya devam edeceğiz. Ben bu özel günde özel insanlarımızın bir ömür boyunca hatırlanması dileğiyle ve toplumumuzun birer ferdi ve bireyi olduğunu düşünerek ve hepimizin de birer engelli aday olduğunu hatırlatarak ve onların da birer Allah'ın emaneti olduğunu düşünerek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. En büyük engel zihinlerdeki, gönüllerdeki engel diyerek sizlere hayırlı ve bereketli günler diliyorum.